Evet, gördüğünüz gibi çok kötü bir resim burada. Uyuz böceğinden bahsedeceğim. Uyuz böceği. Uyuz böceği, uyuz hastalığına sebep olan böceğe uyuz böceği denir. Çok kötü bir böcek. İşte şurada gördüğünüz gibi. Yani 5 milim falan, yani çok çok küçük. Gördüğünüz gibi cilde ne yapıyor? Yerleşiyor ve kabarcıklı, kaşıntılı rahatsızlıklara sebep oluyor. Özellikle kişi yattığında aşırı kaşınmadan uyuyamıyor. Halsiz, dermansız, yorgun bırakıyor kişi. Uykusu kaçınca tabii ki şey oluyor. 4 ila 8 hafta yaşıyor. Her gün cildin altına pislik bırakıyor ve yumurta bırakıyor. Her gün pislik yumurta bırakıyor. Çoğalıyor, çoğalıyor. Dışarıda da yaşayabildiği için birkaç gün giysilerin en az 60 derecede yıkanması, ütülenmesi gerekir. Ve tabii ki yatağa bulaşır, çocuklara bulaşır. Ailede herkese bulaşabilir. Bütün ailenin karantina gibi dikkat etmesi gerekir. Başkalarıyla temas etmemek gerekir. Görüldüğü gibi böyle içi kabarcıklı, su dolu pislikler oluşur. Efendim. Gece uyutmaz, sıcak duş yaptığı zaman daha çok kaşıntı olur. Siyah noktalar oluşabilir, kırmızı böyle noktalar oluşabilir. Vesaire vesaire. Yani bir ailede bir kişiye bulaştı mı bütün aile dikkat etmesi gerekir. Kişinin oturduğu yerde, yatağında, çamaşırlarında herkese bulaşabilir. Çok kötü bir rahatsızlık. Uyuz böceği, akarlar. Evet. Bununla ilgili yeni çalışmalar yapılmış. <clears throat> Çin'de bu gördüğünüz bitkiye limon otu denir. Limon otu deyince Türkiye'de bazıları melisa yani oğul otuyla karıştırıyorlar. Bu oğul otuyla ilgisi yok. Çimen. Yani bir çimen. Ha, böyle çiçekleri de tropik ülkelerde çiçekleri de olur. Gördüğünüz gibi Kurutulduktan sonra limon otunun yaprakları destilasyonla damıtılır, eterik yağ elde edilir. Bu yapraklarından destilasyona damıtılarak elde edilir. Limon otu. Bunun yağı elde edilir. Biz şimdi bununla ilgili çalışıyoruz. Çin'de yapılan araştırmalarda yumurtasını öldürdüğü, larvasını öldürdüğü ve böceği öldürdüğü belge klinik araştırması yapılmış. Limon otu. Diğer bitki ekstraktları, bitki eterik yağları hayvanı öldürebiliyor ama çoğu yumurtaya zarar veremiyor. Çünkü yumurta cildin altında olduğu için oraya nüfuz etmiyor. Bu cildin altındaki limon otu yağı yumurtayı dahi öldürüyor. <clears throat> Fakat eterik yağ hemen sürdüğünüzde uçar. Uçtu mu etkisi azalır. Biz bunu ozon yağıyla birleştirdik. Ozon yağıyla. Ozon yağı, çay ağacı, karanfil yağı, limon yağı vesaire vesaire birçok yağdan oluşan özel bir formül geliştirdik. Yeni bir ürün. Etiket henüz gelmedi. Ozon UYZ. UYZ, <laughs> uyuzun kısaltılmış. UYZ. Ozon UYZ diye yeni bir ozon yağı ürettik. Ozon uyuz olan kişi bütün vücudunu bu ozon yağıyla sürmesi gerekir sabah akşam. Yani evde kaç kişi varsa herkese bulaşır. Bir defa yerleşti mi dikkat etmek gerekir hijyene. Yani bu pislikten bulaşan bir şey değil yani. Orada, burada, şurada herhangi birinden bulaştı diyelim. Evdeki herkese yatağa, işte elbiselere, çocuklarınıza veya çocuğunuz okula gidiyorsa okulda birinden kaptıysa anaokulunda veya okulda çocuktan kaptıysa anneye babaya, yani çocuğuyla beraber yatıyor, kalkıyor, öpüyor, seviyor, bulaşır. Bütün aileye bulaşır. Bütün ailenin aynı şekilde ozon UYZ kullanması gerekir sabah akşam. Boğazdan aşağı bütün, yani bulaşan tabii ki enseye veren de burada gördüğünüz gibi uyuz ensesine ne olmuş? Yerleşmiş uyuz böceği. Cildin altında faaliyet gösteriyor. Cildin altında. Burada limon otu Güney Çin'de bununla ilgili deney yapılmış. Sarkoptes denir bu uyuz böceğine. Sarkoptes Latincesi. Bu Sarkoptes, bunu karşı birçok ilaç var. Kimyasal ilaç var. Permetrin, benzil benzoat, malation, krotaminoton ve invermektin. Bunların yan etkisi ama çok. Yani faydadan çok. Bazıları zaten %100 etkili değil. Biraz rahatlatıyor ama tamamen öldürmüyor. Çünkü yumurtası cildin altında. Cildin altında olduğu için etkili, pek etkili değil bu kimyasallar. Bir de yan etkileri çok. Limon otu yağı cildin altına her tarafa nüfus eder. Eskiden bunu doktorlar reçetesini yazarlardı. İnsanlar gidip eczaneden alırlardı. Eczanede hazır olurdu bu katran yağı, kara ardıç yağı, selvi yağı, birkaç çeşit yağları biriktirirler. Doktorların reçetesi vardı. Karıştırırlardı. Bir macun yaparlardı. O macundan katran, ardıç katranı, selvi katranı, limon otu vesaire böyle karışım yaparlardı. Karanfil vesaire. O çok, tabii çok pis kokar. Bütün her tarafını sürerlerdi. Biz o kokuyu giderdik. Şimdi kokusu hoş olan bir ozon yağı geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. Üzerinde uzun süre çalışıyorduk. Çok güzel bir ozon UYZ, yani üzerinde hem vatandaşı rahatsız etmeyecek, işine gidip gelebilecek. Kahvemiz de geldi, sağ olun. Hem işini yapabilecek, hem de kötü koku yaymayacak. Eskiden katrandan yapılıyordu. Katran, ardıç katranı, sedir katranı, limon otu, karanfil, çay ağacı yağı vesaire birçok bitkinin yağı karıştırılıp yapılıyordu. Fakat çok pis kokusu olduğu için vatandaş bu rahatsızlıktan kurtulana kadar 14-15 gün bütün ailecek kendilerini karantinaya alıyorlardı. Şimdi bunu ne yaptık? Basite indirgedik. Kokusu güzel. Ozon yağıyla. Ozon yağı olunca tabii ozon yağının kendisi de doğal antibiyotik. Her türlü bakteri, virüs ve mantar öldürür.
Saç dibinden ayak tabanına, parmak ucuna kadar, ayak parmağın ucuna kadar her tarafı ozonla sürmek gerekir. Ozon normal ozon yağı değil ha bu. Ozon UYZ. Ozon UYZ. Uyuz. Bir ozonumuz daha var bizim. Bu normal ozon. Ozon yağı. Bir de ozon UTT. UTT. Evet. Ozon T, UTT, ozon UT ne farkları var? Birleşimindeki bitkiler. Ozon UTT. La ilahe illallah Muhammed Resul. Adam ilaç kullanmaktan, yanlış beslenmekten, bir sürü antibiyotik kullanmaktan vesaire vesaire varikozil olmuş ama testisleri böyle şişmiş. Tavuk yumurtasından daha büyük. Sarkmış. Hocam ben ne yapacağım? Beni bir muayene et, beni bir kontrol et. Beni muayene et, beni kontrol et yok. Doktora gideceksin, doktor kontrol edecek, doktor. Doktor hepsini yaptı, ilaç da verdi, hiçbir faydası olmadı. Antibiyotikten başka bir şey yok. İşte o zaman TET, Testis Epididymis Testosteron. Testosteron ürettik. Erkekler için özel bir ozon. Ozon yağı. Ben normala döndü. Adamcağızın hayatı kaymıştı. Şalvar giyiyordu. Şalvarlı. Evet. Yani limon otu mucizevi bir bitki. Yani bunun için dünyada 455 milyon. Bu tabii ki eski veri. Yeni verilere göre 500 milyondan dünyada, yani yarım milyar insan bu parazitten, uyuz hastalığından muzdarip. Limon otunun faydalarını saymakla bitmez. Evet. Çok yakında Ozon UYT ile karşınızdayız.